Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ee, Tıknaz Daryl alacağım. Önce şuradaki kutuları alacağım. Sonra elması da alıp Tıknaz Daryl alacağım. Açmaya başlayalım biz kutularımızı. Güç puanları çıktı. El Primo, Tick. Şuradan Rosa ve Penny'nin güç puanı çıktı. Bir de Jin'in çıktı. Tamam. Şimdi şuradan hemen bir elmasımızı alalım. Sonra kırk beş tane elmasımız oldu değil mi? Buradan Tıknaz Daryl'ı alacağım. Hmm, çok güzel görünüyor. Alıyorum. Evet, Tıknaz Daryl'ımızı aldık. Eğer ben onu şimdi almasaydım gidecekti zaten oyundan. O yüzden iyi ki aldım. Bir daha alamayacaktık yani. Şimdi o zaman Daryl'ı deneyelim. Evet. Tek hesaplaşmada deneyelim. Ya <laughs> yanlışlıkla normal Daryl aldım. Kes beni. Beni kesmez ki. Kessene beni. Heh. Kesmedi ki beni. Ne yapayım? En azından fazla kupa kaybetmeyeyim. Ya yanlışlıkla tıknaz Daryl seçmeyi unuttum ya. Bull beni kesebilir. Kes beni. Teşekkür ederim. Beni kestiğin için teşekkür ederim. Şuradan hemen tıknaz Daryl'ımızı alalım. Çok güzel görünmüyor mu? Çok tatlı gerçekten. Niye oynaya basamadım? Heh. Atışları da değişik. Ya niye oraya ateş ediyor? Otomatik basıyorum ben ya. İnanmıyorum. Daryl'la bu kadar kötü oynayamam. Tekrar oynayalım.
Güzel. Aa! <laughs> Komikti. Neyse arkadaşlar, e, burada bırakalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin ha. Hadi görüşürüz.